Bir gün ilkokulda 4. sınıfta yani din dersinde yine aldığımız din dersi. E, ben arkadaşımın kalemini almıştım. O da benim kitabımı almıştı. Kitabımı istiyorum aslında, o kalemi ilk bana vermişti. Sonra tutturdu geri alacağım. Neyse. Tamam mı? Sonra işte kitabımı istiyorum, vermiyor, vermiyor, vermiyor. En son din öğretmeni Miraç, Miraç, öğretmenim bir saniye diyorum dinlemiyor. Miraç, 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 Miraç. Öğretmenim bir saniye diyorum dinlemiyor. Bir saniye, birkaç saniyede 135 milyar kere Miraç dedi. Sonra diyor yok sen niye Miraç diyorum hala durmuyorsun, tüm ders boyunca konuşmayacaksın falan filan, yarım saat ıvır zıvır mıvır. Sonra işte kitapta şey vardı, öğretmenle ilişkiler. Öğretmenle ilişkiler değil mi, değil mi Miraç? Saygılı olmayız değil mi Miraç? Dediklerini yapmalıyız değil mi Miraç? Falan filan yapıyor. <clears throat> Neyse sonra o gün Fatiha'yı ben biliyorum. Tahtadan Fatiha açmış. Herkes söylüyor, ben içimden söylüyorum. Tabii artık öğretmene sinirliyim, böyle ses çıkarasım yok. Öğretmen diyor ki, bir de dedi ya tüm ders boyunca hiç ses çıkarmayacaksın, konuşmayacaksın. Orada diyor ki niye sen konuşmuyorsun? Kanka bas git ya.